Matilda teyze üniversitede bölüm başkanı. Bir pasta yapar ve kendini gizleyerek kimseye görünmeden pastayı üniversitenin bölümlerine analiz etmeleri için verir. Her bölüm sırasıyla pastayı analiz eder.
Çikolata tabakası kakao yağı nedeniyle parlak ve yoğun. Kek kabarmış çünkü kabartma tozundan çıkan karbondioksit gazı hamurun içinde boşluklar oluşturmuş.
Kimyacılardan sonra fizikçiler pastayı inceler.
Tam olarak 10.602 cm3 kimyasal enerji deposu, yoğunluk ortalaması 0.9 cm.
Çikolatanın parlaklığı ışığın yansımasıyla oluşuyor. Kuantum düzeyinde fotonlar yüzeydeki elektronlarla etkileşiyor.
Fizyoloji ve tıp uzmanları inceliyor.
İçinde bolca mutluluk veren serotonin ve endorfin salgısı var.
Yağ oranı yüksek. Bu durum sindirimi yavaşlatır.
En son felsefeciler bakıyor.
Duyu organlarımızın algısıdır. Gerçekte pastada tat yoktur. Zihnimizde oluşan bir izlenimdir.
Bu analizler bilim mi, inanç mı? Tabii ki bilim. Peki bilimin sınırı nerede biter? Bu bilim insanları neleri bilemez? Malzemelerin nereden alındığını bilemezler. Nasıl alındığını görmediler. Yapıldığı yeri de görmediler. Bir evin mutfağında mı yoksa pastahanede mi? Ne pastayı yaptıranı gördüler ne de ustayı. Usta tek kişi mi, birden fazla mı? Pastayı bir robot da yapmış olabilir. Belki de bir otomat. Sadece pastaya bakarak bunları bilmek mümkün değil. Sıra en önemli soruya geldi. Pasta hangi amaçla yapıldı? Bilim insanları pastanın yapılış amacını bilebilir mi? Matilda teyze bunu söylemedikçe bilemezler. Bir doğum günü için yapılmış olabilir, bir kutlama için yapılmış olabilir, bir misafir geleceği için yapmış olabilir. Matilda teyze bunu kendisi için yapmış olabilir. Bilim insanları bunları bilemez. O nedenle bilim insanlarının analizleri laboratuvarların sınırları içinde geçerlidir. Bilinmeyenleri sadece pastayı yapan açıklayabilir. Çünkü bilimsel analizlerin tek kaynağı laboratuvar. Pastanın sadece var olması bile onun akıl ve bilgi sahibi bir mekanizmanın eseri olduğunu gösterir. Başka kanıt aramaya gerek yok. Çünkü şu mantık kuralı da var.
Kanıtın yokluğu, yokluğun kanıtı değildir.
Biz sadece var olan malzemeleri karıştırıp pişiriyoruz. Ortaya bu pasta çıkıyor. Yeryüzü sihirli bir küre gibi. Eşsiz dev bir otomat cihazı gibi. Her an, her saniye kapkaranlık topraktan bin bir pasta üretiliyor. Her biri ayrı bir sanat harikası. Bilim insanları yeryüzündeki her şeyi inceleyebilir. Gözlem ve analiz yapabilir. Bunlar bilim olur. Bunların ötesinde yorum yapmak bilim değil, inanç olur. Bu bilim insanlarının çalışmaları bir kanıttır. Fizik, kimya, biyoloji gibi bilim dallarının varlığı bile yaratıcı bir sanatkarın delilidir. Ortada bir sanat yoksa niçin bu bilim dalları var oldu? Bu nedenle ateizm bir inançtır, bilim değil. Bir bilim insanı yaratıcı yoktur diyemez. Bir bilim insanı varlığın amacı olmayabilir diyemez. Dediği an bilim insanı unvanını kaybeder. Çünkü bu pastanın kendisi bir kanıttır. Bu sanatın dışında bir usta olduğunu ispatlar. Yeryüzündeki her bir sanat eseri böyle bir kanıttır. Bizim boyutlarımızın dışında bir yaratıcı olduğunu bize ispatlar. Ve bunları söylemek inanç değil, mantığa uygun doğru bir önermedir.